Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba gençler.
Bugün babamla birlikte Hello Neighbor'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hello.
Hello Neighbor. Babacığım. Baba değil ya. Biz komşu çocuğuz.
Hello. Hello.
Arkadaşlar şöyle kutularımızı alalım.
Ne yapacağız? Önce kutularla başlıyoruz.
Ah, ya yakaladı ya.
Dan dan dan.
Lan ne ara yakaladı?
Ne oldu aga? Daha siftah demedik ya.
Arkadaşlar ben 2 tane aldım. Siz 3 tane alın. Yanlışlıkla 2 tane aldım. Açıl.
Daha dükkanı açamadan hello oldun.
Benim yaptığımı sakın yapmayın arkadaşlar. Siz 3 tane alın. Hello Neighbor abimiz gitti babacığım. Bizi yakaladı gitti. Abi ayıp oluyor ama yani.
Bir kutu, kaç kutu alman gerekir?
3.
3 tane kutuyla yola devam edeceğiz.
Arkadaşlar bu videoda pro olacağım, göreceksiniz.
Siz olun, bol kutu alın yanınıza, değil mi fındığım? Kutu önemli. Oha, geldi yine, yine geldi, yine yakalandı.
Abicim gelme. Ben buraya çıkarsam bence yakalayamaz.
Tek kutuyla mı gittin? Ha, 3 kutum varmış.
3.
Oo. 4 kutu alabilir miyiz?
Alabiliriz.
Bir işe yarıyor mu kutu?
4'ten fazla alamayız.
Kutularla neler yapacağız?
Arkadaşlar siz 4 tane de alabilirsiniz. Yedek olarak yakaladım.
La!
Tabii ki de.
Ne oluyor la arkadan ya? Ay.
Ya arkadan yanaşıyor arkadaşlar.
Ayağımızdan yapıştı. Buna bak be.
İnsan atlar diye.
Neymar, Kazım Usta.
Hello Neighbor bıyıklı Kazım. Lan geliyor.
Sen var ya çok yaramazlık yapıyorsun bu hususta.
Ben buradan çıkacağım. <laughs> Bak nereden çıktım. Gelemez ki buraya.
Biz şimdi kırmızı anahtar mı alacağız?
Lan yakaladı. Nasıl yakalıyor?
Kutularımızı devirdi. Birisi içeriden ispiyonluyor bizi.
Arkadaşlar bu bölümde depoya girip videoyu kapatacağız değil mi babacığım?
Kızım bizi burada olduğumuzu nereden biliyor bu?
Lan bizi görüyor.
Hı?
Biz yok, kamera falan yok.
Dışarıda kamera mı var acaba? Haritası mı var? Ne var? Üzerimizde GPS mi var?
Böyle baba. Şey.
Ötüyoruz mu gelince?
Bak şu anda mesela bizim yanımızdaymış. Böyle ekran sallanıyor ya. Ekran sallandığında demek ki bizi görmüş. Demek.
<clears throat> Hiçbir şey anlamadım.
Anladın? Yani hiçbir şey anlamadın.
<clears throat>
Her zaman gibi.
Hiçbir şeyde gözüm yok.
Bismillah. Bak baba çatıdayım. Tamam.
Sen yanımda ol yeter.
Buradan arkadaşlar böyle benim yaptığım gibi yapın. Sonra camı kırıyoruz. Kutuyu alabilirsiniz, almayabilirsiniz de.
Kırdın kalbimi.
Arkadaşlar sonra bu çiçek tablonun arkasında bir yer var.
<clears throat>
Bunu koyun. Sonra buradan geçin.
Ne güzel. Sen nereden biliyorsun bunları? Maşallah mı?
<laughs> Öğrendim babacığım.
Gizli geçitler, gizli tüneller.
Buradan geçelim. Sonra arkadaşlar burada bir tane anahtar var.
<clears throat>
Bu arabanın bagajını açacak. Tamam. Bir şey öğretiyor işte.
Öbür anahtarlar ne işe yarıyor? Başka anahtar mı?
Arkadaşlar ben burayı açmayacağım. Siz açabilirsiniz. Neden mi? Çünkü Hello Neighbor buradan girer. Ben girmemesi için, yani beni burada yakalamaması için açmayacağım. Siz açabilirsiniz de.
Düzeltiyorlar, düzeltiyor. Evet, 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 evet.
İsterseniz açın, isterseniz de benim dediğimi yaparak açmayın. Sonra arkadaşlar gitmeden önce arabanın bagajını atmadan önce şuradan burayı açıyoruz. Merdivene. Merdiven yani işte kapalı. Hello Neighbor kapatmış.
Merdivene.
Acaba neden?
Neden Melo? Hello neden?
Şöyle kapatın, açalım.
Neymar emmi orada mısın?
Açamıyorum.
Kapıların orada mısın? Kapılar kilitli mi?
Birazdan açılır.
Kapı açıldı mı?
Arkadaşlar burayı dediğim gibi siz de açabilirsiniz de ben açmayacağım. Şunu açılmıyor. Bu birazcık bir zor oluyor baba açması.
Açamadık mı?
<laughs> Yok açarız açarız.
Açacağız mı?
Neyse ben şunu koyup geliyorum arkadaşlar.
Açmalı mıyız?
Ben bence açayım sonra kutulardan yine tırmanırım. Bir
Açmak ya da açmamak.
de kutulardan tırmanmayacağız ki.
Bagajın kapısı açılsın, arabanın kapısı açılsın.
Şöyle. Alamıyorum. Baba açamıyorum.
Arabanın bagajı açılmak istemedi ki neden bize açılmıyor?
Açıl. Açıl.
Açıl bagaj açıl.
Ah açtım. Şöyle böyle mıknatısınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra mıknatısla geleceksin babacığım deme.
Mıknatısla ne yapacağız? Etraftaki demirleri çekebilmek için mi? Oo, sürpriz.
Deme. De birazdan.
Geziyoruz.
Şimdi ben yine üst kata çıkacağım. Mıknatıs bir işe yarayacak. Şunları alıyoruz.
Bir kutu daha.
Arkadaşlar bana 4 tane yetiyor. Siz... Oho benim elimde bayağı şunu atalım. Şunun işimiz bitti arkadaşlar. Şeyin lan, lan arkamdan yanaştı ya.
Vaa!
Saymıyorum.
Helloneighbor amca, neden yaptın bize bunu? Yakaladın yolda bizi, yaptın niye bize bunu? Hello amca, hello amca, yakaladın bize bunu.
Arkadaşlar siz bunu yakalanmadan da yapabilirsiniz. Ben birazcık noob olduğum için yani yakalanıyorum.
Dur, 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 dur.
Nerede kutular?
Her yerden çıkıyor be Helloneighbor ha.
Lan kutular. Heh burada. Arkadaşlar ben 4 tane kullanıyorum. Siz 3 tane de kullanabilirsiniz. Sonra bakın şu küçük delik var mı gördüğünüz için? Şuralara kutuları şu böyle bu şekilde koyuyorsunuz.
Acaba sesini mi duyuyor acaba Hello amca?
Bence de çok doğru söyledim babacığım. Lan geldi mi? Yok. Titredi gibi ekran zannettim. Lan Helloneighbor geldi. Yok gelmemiş. Amca ben evini keşfediyorum gel. Ya ben bir yerlere koyuyorum ama nereye atıyorum? Şuraya atalım arkadaşlar. Atın benim gibi. Sonra ben 4 tane kullanırım. Siz 3 tane de kullanabilirsiniz.
Bizim boyumuz uzun evet.
Ben şunu alacağım hemen.
Boyu kısa olanlar 4 tane kullansın.
Evet bizim boyumuz kısa olduğu için biz 4.
Bizim boyumuz uzun.
Hayır.
Kısa.
Kısa olanlar boyu 4 tane kullanıyor.
Boyu uzun.
Lan.
Oo. Yine mi geldi?
Ay lan devrilecekti.
Yine mi geldi? Bunun üstüne nasıl çıkacaksın? Dikkat et, düşersin.
Çıktım.
Düşersin, dikkat et, dikkat, dikkat etmelisin.
Lan. Arkadaşlar sonra mıknatısını ben yanlış aldım. Bunu almıyorsunuz arkadaşlar kesinlikle.
<laughs> Ne aldın orada? Golf sopası mı?
Arkadaşlar şurada bir maymuncuk var. Asıl önemli olan şu. Böyle alın maymuncuğumuzu. Aldık.
Oo, tüyolar tüyolar.
Şurada bırakın. Alın. <laughs>
Oo, Oo.
Aldık.
İşin incelikli.
Kutuları alabilirsiniz. Almayabilir.
Devirdim.
Yok, alın bir tane kutu yanınızdan. Sonra kutularla bir tane açın şurayı. Kırın daha doğrusu.
Camı kırdım. Evet, camı kırdık, camı kırdık.
Hı?
Pencerenin perdesi.
Ay yakaladım.
Ya, geliyor, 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 geliyor. Kaç, kaç, kaç.
Ben yakaladım.
Ay Allah'ım.
<laughs> Araba.
Oysa ki biz girip çıkacaktık hızlıca.
Şimdi gidiyoruz.
Niyetimiz oydu.
Maymuncuklu açmaya.
Mıknatısımız elimizde mi?
Gitsin o neydi?
Ne güzel eşyalarımız elimizde duruyor.
Mıknatıs kalsın elimizde.
En azından baştan başlamıyor.
Belki işe yarar.
O da güzel bir şey. Onca yemek boşa gider değil mi?
Evet yani. Bazı oyunlarda öyle oluyor.
Mıknatısı kaybolması çok kötü oyunlar hiç sevmem. Mıknatısımız kaybolursa da çok üzülürüm.
Lan, lan geliyor. Kaç lan kapıyı.
Kaç, atla, atla, atla.
İzimizi kaybettirdik.
Nerede kaybettik? Ne yaptık ki odanın içinde?
Nerede lan?
<laughs> Odanın içindesin, nasıl kaybediyorsun ya da?
Hello neighbor. Bıyıklı amca. Sesimize duydu mu? Yok. Yok, açalım şuraya. Açtık. Arkadaşlar sonra buradan bunu alın. Lan kaldır aldır aldır.
Ne aldık? İngiliz anahtarıyla yakalandık be.
Yakaladı, neyse bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bu anahtarla gidelim.
Suçüstü yakalandık. Neyse, o da bir şeydir. Hani biz kırmızı anahtarı alamadık.
Şöyle. Kırmızı anahtar şimdi geliyor baba.
Kırmızı anahtar kapının altında paspas.
Şimdi almaya gidiyoruz. Buradan burayı açın arkadaşlar. Açın.
Bununla mı açtın?
Sonra böyle çıkın. Evet, bunu açıyoruz.
İngiliz anahtarıyla kırdın mı onu?
Haha, lan gidemiyorum.
Merdiveni tırman merdivene merdivene.
<laughs> Lan ben niye tırmanamıyorum? Hello Neighbor amcamız mı var? Yok, tırmandım.
Tırmanamadım merdivene.
Arkadaşlar tırmandıktan sonra buradan böyle karşıya geçin ve burada direkt atlıyorsunuz.
Çok güzel, çok güzel.
Bakın. Sonra burada kırmızı anahtarımız karşınızda.
Oh be, sonunda, sonunda mübarek zata ulaştık.
Alalım. Sonra depoya girelim. Birazcık orada ilerletelim, sonra bay bay canışkola.
Ne belki tuttuğumuzu bize çektim.
Arkadaşlar bununla işimiz yok artık. Kıralım bununla. Camı ben kıramadım. <laughs>
<laughs> Bir daha dene.
Tabii ki de her zaman gibi.
Bir daha dene.
Yine kıramadım.
Kırmıyor. Niye?
Kırar belki. Dur bir daha deneyeceğim.
Allah Allah.
Bak kırılmıyor.
Wow. Mıknatısa karşı dirençli. Şeyle kırıyorsun ama.
Şununla kırayım.
Kağıt, karton kutu kırıyor.
Aa, bununla kırdım.
Al onu, al onu canım.
İşte arkadaşlar sadece ihtiyacınız olan kırmızı anahtar.
Onu geri al. Lazım olur bize. Onu geri alsaydın.
Yok, ben biliyorum.
İngiliz anahtarı lazım mı?
Şimdi arkadaşlar içeri girmeniz lazım da nasıl içeri gireceğiz onu bilmiyorum çünkü amcamız burada. Amca. Bıyıklı amca. Şimdi arkadaşlar görmeden gördü o beni.
Fikrim firarda.
Şimdi birazcık burada oyalanabiliriz.
Adamın biri çıkmış Bodrum'da.
Git Canisko. Arkadaşlar evin içine girip kırmızı ilk başta gördüğümüz kırmızı kapıyı açmamız lazım.
Evin içine mi gireceğiz? Hani Bodrum'a inecektik?
Animasyonlarda işte evin içinde kapıdan bedroom'a gideceğiz işte. Öyle.
Bodrum içeriden. Bedroom, bedroom.
Oradan gitsin o.
Bedroom, bedroom.
Şimdi. O camı kırmış, çok iyi olmuş.
Ağlamışım seninle. Bedroom, bedroom.
Ben buradan çıkıyorum. Arkadaşlar gelmeden amcamız açın ve kaçın.
Kazım Usta gelmeden, içeriye girmeden.
Bismillah. Bismillah. Açın kapıyı. Kapıyı açın arkadaşlar benim gibi ve kaçın.
Depodayız baba.
Oh be.
Şimdi birazcık daha ilerleyeceğim depoda.
Bu depoda gizli sırlar varmış.
Depoya girdiğinizde şuradan çamaşır makinesini açın.
Ben öyle duydum. Ben duyduğumun yalancısıyım.
Açtıktan sonra girin.
Yalancıların.
Arkadaşlar buraya giremiyor amcamız. Sonra buradan böyle çıkın.
Oo.
Arkadaşlar bunu alın, sakın atmayın, lazım olacak birazdan. Göreceksiniz. Şimdi sonra bu kapıyı açalım.
Bu ne biçim bir yer? Mahzenler var.
Buraya birilerini saklıyor amcamız.
Hapishane.
Babası.
Psikopat mı lan bu?
Açamıyorum tabii ki de ben.
Niye açamadın?
Heh, açtım. Sonra arkadaşlar girdikten sonra şöyle dümdüz ilerleyin.
Yuh sana. Allah'ım, bunları da mı görecektik?
Şurada manken görmemiz lazım bizim.
Neymar.
Bakın şurada manken ablamızın yanında şöyle bir tane şey var.
Kazım amca sen neler yaptın neler.
Buradan yine açıyoruz. Açılsana kapı.
Kara basma iz olur le.
Açıl lan. Açıl, sinirimi bozma benim ya.
Oo, Helloneighbor.
Açılsana. Açıl susam açıl. Açılmıyor. <laughs> Açtım.
Sakin olalım. Sakin olalım. Ben çok tırstım buradan arkadaş.
Arkadaşlar sonra buradan bunu alın. Şuraya atın.
Buralar ne böyle? Adama baksana neler yapmış yahu.
<laughs>
Düzeneye bak.
Adam böyle işte.
Evinin altı gizli bir...
Arkadaşlar sandalye yattıktan sonra buraya girin. Girdikten sonra burayı kırmamız lazım. Nasıl? Ben de onu bilmiyorum. Şuradan bakın ben direkt kırdım.
Kızım parçaladın maşallah maşallah.
Şuradan bir tane alın elinize, lazım olacak.
Güzel yetiştirmişim kızım.
Alamıyorum.
Evet evet evet.
Alamıyorum. Aldım. Sonra arkadaşlar şöyle nereye? Şuraya devireceğiz bunu. Bunu mu? Nereye deviriyorduk hatırlamıyorum. Neyse. Buraya deviriyorduk, evet. Buraya dümdüz koyun arkadaşlar. Sonra bunu atın. Atamadım. Bunu bu tabloya at. Ben yanlış attım. Alın. Alın. İkisini de alın. Şu tabloyu şuraya dümdüz koyalım. Ya ben niye dümdüz koyamıyorum? Alamıyorum. Şuraya koyayım. Ve alın, koyamadım. Tabii ki de niye koyabilirim ki? Baba yardım, baba bir şeyler söyle. <laughs> Şöyle atalım.
Şaşırdım ben. Şok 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 gördüklerim karşısında şok.
Şöyle atacağım ben bunu buraya. Lan.
Elveda meyhaneci, sarhoş olamıyorum.
Abisi değil. Ben şunu düşürdüm. Ben düşüremiyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şuraya düşüreceğiz şimdi.
Amacın, maksadın, niyetin nedir ki acaba?
Ben şuraya yanlış yere koydum ya.
Yanlış yere koyuyorsun tabii ki. Tablolar öyle koyulur mu?
Tabloyu alacaksınız.
Taş at taş.
Kıracaksınız. <laughs> Yok, kıramayacağız.
Allah Allah. İçinden bir şey mi çıkacak onun? Neler diyorsun sen?
Böyle atın bunu. Ben atamıyorum.
Hı.
Niye?
Niye atınca ne oluyor? Sır mı?
Şuradan çıkmamız lazım bizim.
Buradan çıkacaksın. Tablonun içinden.
Arkadaşlar koyun.
Sen emin misin öyle bir şey olduğunu?
Koyamıyorum. <laughs> Bakın ben biliyorum.
Hı?
Eminim %100 böyle bir şey var.
Dünya, dünya, yalan dünya olsun.
Ay. Şimdi sonra arkadaşlar bunu dümdüz koyun. Ya ben niye hep ters koyuyorum bunu? Şöyle koysak. Koy at. Heh. Nerede taşlar? Taşlardan birini alın.
Bu oyunun devamını bilen bize yazsın.
Ya baba biliyorum biliyorum ben.
Sence? Ya o zaman yazmayın. <laughs>
Sonra arkadaşlar şöyle atın.
Sakın düşme, düşme ha, tutanın olmaz.
Atamıyorum. Ya. Heh, çıktım.
Sallanırdı Karadeniz, Türk'ün şanlı bayrağını.
Arkadaşlar. Şunu yaptığımızda bitecek. Düşür. Düşüremiyorum beni.
Acele mi ediyorum biraz yavaş?
Yok tamam yavaş yavaş.
Sakin. Derin bir nefes al ve taşını fırlat.
Şöyle.
Camına falan mı fırlatacaksın acaba?
Yok. Şöyle koyun.
Resmin belli bir noktasına fırlatmayacağım mı? Hı hı.
Sonra taş alın.
Taş çok. Etraf taş dolu. Taşıdım, taşıdım, taşıdım.
Taşınızı da kırın.
Ö!
Yapamıyorum. Şöyle. O zaman baba veda edelim mi arkadaşlara? Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun.
Tahta mahta fırlatsaydın ya. Gelmedi.
Tahta fırlatacağım şuraya.
Biz burayı öğrenip buradan devam edeceğiz.
Hayır öğrendim baba. Şöyle ben... Ay dur. Belki yapabilirim. Arkadaşlar bana şans dileyin.
Hadi inşallah bu sefer olur. Bismillah. Olmadı.
Dur at ben şu düşene kadar devam.
Bismillah. Olmadı. Allah Allah.
Attım.
Belli bir noktaya atman gerekiyor gibi.
Bismillah. Şu
Bismillahirrahmanirrahim.
ben araştırdım da öyle gözüküyordu ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, azamız olsun, daim muzaffer.
Bismillah. Düşüremiyorum. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Düşüremiyorum, düşüremiyorum, düşüremiyorum.
Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like gelsin, like, like gelsin, like, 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 like.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Tamam baba. Bir de arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, kanalıma yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like, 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 Dadaus.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.